Selamlar. Alec Rowe'un ChatGPT Para Makinesi 2024 çalışmasından yola çıkarak bugün çok merak edilen bir konuya dalıyoruz. Yapay zeka gerçekten de bir para makinesi olabilir mi? Hani herkesin dilinde ya, treni kaçırdık mı diye. İşte bu sorunun cevabını arayacağız. Hadi başlayalım. Son zamanlarda duymuşsunuzdur, bir yapay zeka treni var ve sanki hepimiz kaçırıyormuşuz gibi bir his. O meşhur FOMO yani. Her köşe başında bir dijital altına hücum lafı dönüyor. Peki ortada gerçekten bir hazine mi var yoksa bu sadece büyük bir balondan mı ibaret? Gelin işin aslını öğrenelim. Peki bu kadar insan neden bu altına hücumdan bahsediyor? Gelin önce şu heyecanın kaynağına bir inelim. Rakamları gördüğünüzde olayın boyutunu çok daha iyi anlayacaksınız. Şimdi o can alıcı soruyu soralım. Bu anlatılanlar ne kadar doğru? Gerçekten de yeni bir dijital altın çağının eşiğinde miyiz? Bu bölümün sonunda elinizde kazmayı alıp almamak tamamen size kalmış olacak. Bakın ilk rakamımız geliyor. 180.5 milyon. Evet, yanlış duymadınız. Dünya çapında tam 180.5 milyon kullanıcı. Bu sayı o kadar büyük ki neredeyse bir Brezilya nüfusu ediyor. Yani artık böyle küçük bir çevrenin kullandığı bir şeyden değil, küresel bir olaydan bahsediyoruz. İyi de bu kadar kullanıcı para demek mi? Hem de nasıl? Sadece 2023 yılı için beklenen gelir ne kadar biliyor musunuz? Tam 200 milyon dolar. Bu rakam bize şunu gösteriyor. ChatGPT sadece "aa ne güzel bir oyuncak" değil, kendi başına devasa bir ekonomik güç haline gelmiş durumda. Peki ya devler? Yani büyük şirketler ne yapıyor? Sıkı durun. Fortune 500 listesindeki şirketlerin tam %92'si bu teknolojiyi kullanıyor. 92'si. Bu ne demek? Demek ki en tepedekiler bile bu gemiye binmek için adeta birbiriyle yarışıyor. Rakamlar gerçekten baş döndürücü değil mi? Ama tamam, bu heyecanın arkasında nasıl bir teknoloji var? Hani bu sihir dedikleri şey tam olarak ne? Gelin şimdi şu motorun kapağını bir açalım bakalım içinde ne varmış. Göreceksiniz, korkulacak bir şey yok. Yapay zeka deyince aklınıza hemen filmlerdeki gibi dünyayı ele geçiren robotlar gelmesin. Aslında en basit haliyle bilgisayarlara insanlar gibi düşünmeyi, öğrenmeyi ve karar vermeyi öğretme sanatı. Yani akıllı bir asistan gibi düşünün. Hepsi bu. Hatta size bir şey söyleyeyim mi? Farkında bile olmadan her gün yapay zekayı kullanıyorsunuz. Nasıl mı? Telefonunuza Hey Siri dediğinizde, Netflix size yeni bir dizi önerdiğinde, Google haritalar sizi trafikten kurtardığında, işte bunların hepsi yapay zeka. İşte ChatGPT de tam olarak bu hikayenin devamı. Hani zaten kullandığımız teknolojinin bir sonraki, daha gelişmiş ve daha heyecan verici versiyonu. Yani öyle uzaydan gelmiş bir şey değil. Sadece artık karşılıklı konuşabildiğiniz süper zeki bir yardımcı. Teknolojinin doğal akışı bu zaten. Peki tamam, teknoloji bu. Ama asıl hazineye nasıl ulaşacağız? İşte şimdi geldik işin sırrına. Yani bu dijital madenin en değerli külçesine, prompt sanatı.
Ya da daha basit bir dille doğru soruyu sorma becerisi. Prompt mühendisliği diye havalı bir ismi var ama gözünüz korkmasın, olay aslında şu. Elinizde sihirli bir lamba var ve cinden ne isteyeceğinizi doğru kelimelerle anlatmanız gerekiyor. Ne kadar net ve akıllıca sorarsanız o kadar iyi bir cevap alırsınız. Bütün olay bu. Başarının anahtarı tam olarak bu işte. Gelin size somut bir örnekle göstereyim. Bakın şimdi. Eğer gidip ChatGPT'ye bana bir makale yaz derseniz, muhtemelen gökyüzü mavidir gibi anlamsız bir cevap alırsınız. Ama yapay zekanın iş dünyasına etkilerini inceleyen düşündürücü bir makale yaz derseniz, işte o zaman karşınıza gerçekten değerli bir metin çıkar. Gördünüz mü? Bir yanda çöp, diğer yanda hazine. Aradaki tek fark sizin sorunuzun kalitesi. Yani özetle olay şu, elinizdeki harita ne kadar iyiyse bulacağınız hazine de o kadar büyük olur. Kötü bir haritayla kaybolursunuz. Ama detaylı, iyi çizilmiş bir harita sizi doğrudan altın madenine götürür. Tamam, teoriyi anladık. Haritayı doğru çizmemiz lazım. Güzel. Peki bu harita çizme becerisini nasıl paraya çevireceğiz? Hadi artık şu teoriyi bırakıp ilk altın külçemizi aramaya başlayalım. Bunlar boş laflar değil. Bakın size gerçek bir hikaye anlatayım. Reddit'te bir kullanıcı sadece ChatGPT'yi kullanarak blog yazıları yazmış ve ayda 1000 dolar kazanmaya başlamış. Düşünsenize 1000 dolar ek gelir. Bu doğru kullanıldığında bu aracın ne kadar gerçek bir fırsat olduğunun en somut örneği. Ve olay sadece blog yazmakla da sınırlı değil. Gelin şu potansiyel kazançlara bir göz atalım. Serbest yazarlıkta yıllık neredeyse 70 bin dolar. Sosyal medya yönetiminde 100 bin doları bile geçebilen rakamlar var. Bunlar hayal değil, gerçek potansiyel kazançlar. Birçok bildiğimiz meslekten çok daha fazlası. Fırsatların ne kadar büyük olduğunu görüyor musunuz? Peki bu parayı kazanmak için tam olarak ne yapabilirsiniz? Aslında seçenek çok. Mesela her zaman ihtiyaç duyulan kaliteli içerikler yazabilirsiniz. Ya da markaların sosyal medya hesaplarını yönetebilirsiniz. Satış ortaklığı denen, yani başkalarının ürünlerini tanıtıp komisyon alarak para kazanabilirsiniz. Hatta daha da ileri gidip şirketler için özel yapay zeka sohbet botları bile geliştirebilirsiniz. Harika değil mi? Fırsatlar ortada. Ama ben nereden başlayacağım dediğinizi duyar gibiyim. Hiç merak etmeyin, işte size bu yeni dijital dünyada atacağınız ilk adımlar için basit bir başlangıç rehberi. Bakın, size 5 adımlık basit bir eylem planı. 1. Önce aracı açın ve oynayın. Her şeyini kurcalayın, ne yapabildiğini görün. 2. Kendinize bir alan seçin. Neyden hoşlanıyorsunuz, o alana odaklanın. 3. O alanda usta bir prompt mühendisi olun, sürekli pratik yapın. 4. Yaptığınız en iyi işlerden bir portfolyo oluşturun, yani bir nevi vitrininiz olsun. Ve 5. Bu işi yapan diğer insanlarla tanışın, topluluklara katılın ve öğrenmeyi asla bırakmayın. İşte bu kadar basit.
Başlangıç için ihtiyacınız olan her şey bu.
Gördüğünüz gibi altına hücum çoktan başlamış durumda. Herkes elinde kazması, kendi madenini arıyor. Şimdi asıl soru şu. Siz bu yeni dijital çağda kendi hazinenizi keşfetmeye hazır mısınız? Unutmayın, cevap başkasında değil, sizin atacağınız o ilk adımda.